Bitcoin dominansı düşerken para Bitcoin'den, Ethereum'dan çıkıp major altcoin'lere ve meme coin'lere gitmeye başladı. Bu videoda her zamanki gibi sizlere Bitcoin'in, Ethereum'un detaylı analizini yapacağım. Ayrıca ucuz gördüğüm yükselme potansiyeli olan coinlerden bahsedeceğim. E T F firmalarından konuşacağız. O tarafta önemli gelişmeler var. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen net hacim akışına bakacağız. Ayrıca likidasyon seviyelerini de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi gelip buradan beğenileri beş yüzün üzerine çıkartırsanız çok sevinirim. Görüntülenmeler açısından beğenmeniz ve sonuna kadar izlemeniz çok önemli. BlackRock dünkü Bitcoin alımları ile birlikte Grayscale'i geçerek elinde en çok bulunduran en büyük Bitcoin şirketi oldu. Dün yüz iki milyon dolarlık Bitcoin aldılar. Grayscale ise yüz beş milyon dolarlık Bitcoin sattı. ARK Invest ve Fidelity'nin alımlarıyla birlikte toplam net giriş kırk beş milyon dolar oldu arkadaşlar. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen net hacim akışına baktığım zaman F L T, Ethereum, Apex, R N D R, Linkcoin'e para girişleri ön planda, yükselişlerde bu coinler ön plana çıkabilir. Likidasyon seviyelerini incelediğimde yukarıda altmış dokuz bin iki yüz dolar, aşağıda altmış yedi bin iki yüz dolar Bitcoin'in kısa vadeli hareket aralığı olarak kabul edilebilir. Uzun vadeli grafikte her ne kadar olumlu bir görünüm olsa da kısa vadeli grafikte bir düşüş trendi başlıyor. Saatlik grafikte önce sert bir yükseliş, ardından burada A T H bölgesinde gri bölgeden aşağı doğru bir tepki gelmeye başladı. Bu tepkinin ardından burada bakın defalarca alçalan tepeler yaptık. Bu alçalan tepeleri yaparken aşağıda çok güzel destek olarak çalışan buradaki turuncu bölgeydi. Bu turuncu bölgeyi fiyat aşağı kırar kırmaz aşağıdaki bir sonraki destek altmış yedi binlere kadar fiyat düştü. Burası destek olarak çalıştı. Hatta likidasyon seviyesi olarak bir aşağıya altmış altı bin iki yüzlere kadar sert bir iğne attık. Daha sonra buradan bulduğumuz destekle fiyat yukarı çıkmaya çalıştı ve bir önceki sefer destek olarak çalışan turuncu bölgeyi geçemedi. Burada birazcık takıldı arkadaşlar. Ardından bir sonraki ara desteğe düştü. Burası da altmış sekiz bin üç yüzdü. Buradan bulduğu destekle sert yukarı çıktı ama buradaki tepki de yeterli kalmadı. Çünkü genel resme baktığınız zaman buradan aldığımız ilk büyük tepkiydi. Daha sonra fiyat burada kendi içinde savaşırken ikinci büyük tepkiyi buradan yetmiş bin sekiz yüz seviyesinden aldı. Ve bu iki tepe arasındaki ilişkiyi incelediğimizde bir alçalan tepe olduğunu, aslında fiyat hareketinin saatlik grafikte aşağı doğru olduğunu görebiliyoruz. Hemen ardından zaten fiyat sert bir şekilde düştü. Bu sefer destek olarak altmış yedi bin altı yüz çalıştı. Likidasyon bölgesi olarak da altmış yedi bin üç yüz dolar çalıştı arkadaşlar. Fakat henüz yine bir olumlu durum yok. Çünkü buradan aldığımız tepkiyle yine turuncu bölgeye geçemedik. Bakın daha önce defalarca destek ve direnç olarak çalışan buradaki turuncu bölge Fiyata yetişmedi bile. Fiyat buradan bir daha aşağı kendini bıraktı. Bu sefer daha olumsuz bir görünüm var. Fiyat hem alçalan tepeler yapmaya devam ediyor hem de iyice zayıflamış görünüyor. O sebeple aşağıda takip edeceğimiz en önemli destek şu anda altmış yedi bin iki yüz dolar. Eğer altmış yedi bin iki yüz dolar aşağı doğru kırılırsa bu sefer daha önce likidasyon bölgesi olarak çalışmış buradaki altmış altı bin iki yüz doları takip edeceğiz. Eğer olur da iğne daha sert olursa bu sefer aşağıda da altmış dört bin beş yüz doları takip edeceğiz. Ama benim tahminim uzun vadeli grafiklerde herhangi bir olumsuzluk olmadığı için Bitcoin sert düşse bile buralara sadece iğne atacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra hemen yükselecek, bir konsolidasyon, akümülasyon süreci başlatacak ve ardından tekrardan buradaki gri bölgeye kadar gelecek diye düşünüyorum. Zaten dört saatlik grafikte incelediğimizde de burada devam eden yükselen trend, burada yeni başlayan bir düşen trend var. Fiyatın aslında daha büyük resimde burada sıkışmaya başladığını, bir akümülasyon süreci oluşturduğunu görüyoruz. Daha büyük resimde burada oluşan ters omuz baş omuz formasyonunu yukarı doğru kırdık. Fiyat hedefe A T H bölgesine kadar geldi ve hemen ardından burada oluşan daralan üçgeni oluşturmaya başladı. Kısa vadede aşağıda altmış yedi bin, altmış altı bin iki yüz, altmış dört bin beş yüz olsa da uzun vadede çok büyük ihtimalle yakında yetmiş bin, yetmiş dört binleri göreceğiz arkadaşlar. Ethereum'da da benzer bir durum var. E T F haberinin onaylanmasıyla birlikte fiyat buradaki turuncu bölgeye kadar sert bir pump yaptı. üç bin dokuz yüz yetmişlere kadar yükseldi. Fakat bu yükselişin ardından burada gördüğünüz gibi bir düşen bayrak formasyonu oluştu arkadaşlar. Fiyat iki düşüp bir çıktı, iki düşüp bir çıktı. Her seferinde bu şekilde trende sadık bir şekilde düşmeye başladı. Ama ilk defa burada gördüğümüz gri bölgede fiyat yükselen dip yaptı. Bakın tam olarak burası yükselen dip yaptı ve fiyatın artık akümülasyon sürecine başladığını söyleyebilirim. Bu akümülasyon süreci sonunda aşağı doğru en fazla bir iğne gelir. Daha sonra fiyat yeniden yükselir. üç bin sekiz yüz seksen ardından da üç bin dokuz yüz elli hedefler diye düşünüyorum. Bu akümülasyon sürecinde ve aşağı doğru gelen iğnelerde en önemli seviyelerimiz üç bin sekiz yüz kırk altında kaldığımız sürece üç bin yedi yüz yetmiş, daha sonra üç bin yedi yüz otuz ve aşağıda iğnenin sert olabileceği, gelip hemen bir V formasyonuyla yukarı doğru çıkabileceğimiz üç bin altı yüz elli dolar var. Ethereum'da görünüm bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde ben Bitcoin ve Ethereum dışında işlem vermiyorum.
Ama Bitcoin dominansın devam eden haftalık grafiğinde aşağı doğru kırılım gerçekleştirmesi ve Ethereum E T F'leriyle birlikte dominansın iyice düşmesi paranın Bitcoin ve Ethereum'dan çıkıp altcoin'lere girmesini sağladı. Bu altcoin'lere giren parayla birlikte ucuz coin'ler sırasıyla pump yapmaya başladı arkadaşlar. İnanılmaz yükselişler yaşadık, yaşıyoruz ve yaşayacağız. Ben bu süreçte sürekli Twitter'dan, Telegram'dan, özel trade takımımdan sizlere analiz ve işlemler paylaşıyorum. Birkaç gün önce Notcoin'i paylaştım, E N S Coin'i paylaştım, dün T I'yi paylaştım. Notcoin başta olmak üzere bu saydığım bütün coinlerden çok güzel kar aldık. Bundan sonra da paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Bu paylaşımları görmek için videomun altına gelip buradaki tüm kanallarımı, sosyal medya hesaplarımı takip etmek. Ayrıca isterseniz içinde sadece yirmi beş otuz kişinin olduğu bir trade takımım var. Oraya da gelebilirsiniz. Orası da tamamen ücretsizdir. Trade takımım içinde videonun altına gelip buradaki ömür boyu indirimli MEXC kayıt linkine tıklayıp kayıt olmanız, işlemlerinizi orada yapmanız lazım. Eğer daha önceden hesabınız varsa farklı bir mail adresiyle hesap açıp yine güvenli bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar dün T I'yi verdiğimde fiyat dokuz kırk dokuz elli civarındaydı ve bir anda on bir seksenlere kadar çıktık. Kaldıraçsız olarak yüzde otuz net bir yükseliş yaşadık ve yükselmeye devam ediyor. Çünkü T I A dört saatlik grafiğinde iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerine çıktı, retest yaptı ve sert yükselişini başlattı. Önemli seviye olan önceki tepe noktalarını da geçmiş bulunuyor. T I A tarafında yükselişin devam etmesi halinde yukarıda on dört kırk ilk hedefim olacak. Daha sonra on altı, daha sonra da on sekiz elli beş T I A'da sıralı hedefler olabilir. Son dört saatte para girişlerinde dikkatimi çeken coinlerden bir tanesi de Link Coin. Arkadaşlar Link Coin burada gördüğünüz gibi akümülasyon sürecini tamamladı. Üçlü dip yaptı. Bakın üç kere test etti uzun vadede ve ardından bu akümülasyon sürecini gri bölgeyi yukarı doğru kırdı. Bizim şansımıza olacak ki aslında buradaki gri bölge gördüğünüz kahverengi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalamaydı. Fiyat burayı kırar kırmaz yükselen trend, yükselen bayrak formasyonu da oluşturdu. Tüm bunlarla beraber yükseliş yaşanırken sağlıklı olması için aşağı doğru bir likidasyon mumu da geldi arkadaşlar. Bakın bu mumun ardından yükseliş kaldığı yerden devam etmeye başladı. Hatta dün değil önceki gün bu yükselen trend bayrak formasyonu da yukarı doğru kırıldı. Link Coin şu an çok olumlu. Yükselişin devamında yakın hedeflerim on dokuz yirmi üç, daha sonra yirmi yetmiş iki olacak arkadaşlar günlük grafik için. Eğer bu seviyeler geçilirse fiyat daha da yukarı hızlı bir şekilde gidecek diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.